Maçın ardından yeniden birlikteyiz. Az sonra Metin Karabaş da bizlerle birlikte olacak. Ne umutlarla başlamıştık? Nasıl sona erdi? Seyir zevki çok düşük bir mücadele. İstediğimizi alamadık.
Yani Kırkpınar'da veya diğer kucak güreşlerinde özellikle yazın yaylalarda yağlı güreşçi kardeşlerimiz birbirleriyle güreşe tutuşurlar. Biliyorsun zevksiz, çekişmesiz, el ense çektikleri, geri çekildikleri, hafif yüklendikleri, teknik anlamda bir şeyin ortaya koyulmadığı tuhaf bir şey olur. Sonra biri birini düşürdüğünde yener ya da hiçbir şey olmaz. Hakem birini daha aktif bulur, galip ilan eder. Bu kör dövüşü gibi geldi bana. Yani kara kucak güreşlerini küçümsediğimi falan düşünmesin hiç kimse. Tabii ki küçümsemiyorum. İşte atasporu olarak manevi yüreğimizde bir yerde hep yaşayacaktır, yaşayacaktır ama hani çok estetik şeyler olmaz. Yani bir Greco-Romen gibi değil, belden alırsın, süpürürsün, ondan sonra düşersin, ayaktan indirirsin. Bir mücadele vardır. Ben bunu gördüm bugün. Yani şimdi burada bana bir görev verseler, deseler ki met edeceksin, met edecek cümleleri bulurum, yalancı olurum. Kötüle deseler, kötüleyecek cümleleri de bulurum. Burada da çok mübalağa etmiş olurum. Yani bu kadar zamanı niye harcadık ekran karşısında diye kendi kendime soruyorum gerçekten.
Evet.
Yani bu kadar yeteneksizlik bir araya nasıl toplanır anlamıyorum. Ben iki teknik direktörden de, Montella'dan da, Okan Buruk'tan da maç sonunda biz Türkiye'de kendimiz için birer puanı aldık ama maç sonunda Türkiye'de futbol izleyen insanlara hiçbir şey veremedik. Çok özür dileriz demelerini bekliyorum. Çok affedersiniz. Yani Güntekin'i izledim şimdi 2 dakika. Diyor ki Galatasaray diyor Trabzon'dan berabere kaldı. İşte Konya dedi galiba. Metin daha iyi hatırlar. Burada da berabere kaldı. Çok değerli falan de. Değerli falan değil ya. Galatasaray böyle futbol oynamaz. Galatasaray böyle futbol oynamaz. Bu kadar kötü futbol oynamaz. Yani eğer TT Arena'da yükleniyor, kazanıyor, o oluyorsa o zaman seyircinindir o galibiyet. Futbol takımının değildir. Okan Buruk'un şimdiye kadar ikinci yarıda yaptığı değişikliklerden dolayı tebrik ederim. Sonuçta yapıyor, adam sonuç alıyor diye başka bir yere koymuş. Ama bugünden itibaren diyorum ki hocam kendini geliştirmezsen şayet sistem seni uyutur. Fatih Terim sesleri daha çok konuşulur veya başka birisinin sesleri. Yani Adana Demirspor için söyleyecek hiçbir şeyim yok. Maç öncesinde söylediğim sözler için özür dilerim. Hakikaten hiçbir şey oynamadılar. Montella'yı, Emre Akbaba'yı 9 numara oynattığı için ben buradan hani kınasam haddim değil, protesto haddim değil, eleştiriyorum sadece. Ya elinde Hasan Bolanga gibi bir adam varken mesela niye Emre Akbaba ile başlıyorsun? Emre Akbaba'nın 9 numara harika işler yarattığını ben hiç görmedim. Hiç. Yunus'la Kerem için söyleyeceğim tek bir şey var. Rashica'yı oyuna alamıyor. Niye alamıyor? Çünkü yabancı ile ilgili hikaye var. Tıkanıp kalıyorsun orada.
İstanbulspor Beşiktaş maçında Rozier'in oyundan çıkması gibi bir saçmalığı olması gerekir. Ama yine de işte Berkan Kutlu olsun, Barış Alper olsun. Bunlar en azından oyunu daha iyi götürebilecek, oyuncu değişikliklerini sağlayabilecek bir yerli opsiyon olarak cepte hep tutulmalı ve oyuna sunulmalı. Oyunla ilgili de ya bir takım bir takımla bu kadar çok pas hatası oyun oynar mı ya? Bir pas kalitesizliği olur mu bu kadar? Topu alıyorlar, hop ona veriyorlar. O kazanıyor, taca gidiyor, taçtan geri dönüyor. Oyuncu değişiklikleri 1,5 dakika sürüyor. Bir tane serbest vuruş 2 dakika. Maç sonunda 9 eklendi. Yemin ediyorum 15 eklense yeterli değil.
Evet.
Metin de maç öncesinde bu yarınki maçtan daha acayip olacak demişti.
Aslında beklentimiz ne kadar evet yüksek olursa maçların kalitesi de o kadar düşük oluyor.
O da hayal kırıklığına uğramış olabilir.
Aslında Beşiktaş-Başakşehir mücadelesinde de biraz yüksek bir beklenti vardı geçtiğimiz haftalarda. Onda da istediğimiz verimi alamamıştık seyir zevki açısından. Metin abi şunu soracağım sana. Şimdi ikinci yarının özellikle sonlarına baktığımızda her iki takımın da topu oyuna sokma acelesi yoktu ya da 0-0'a razılar mıydı? Neden bir gol arayışı, bir hırs yoktu? Bunu göremedik sahada.
Yani aslında hem Galatasaray'ın hem Adana Demirspor'un en başından, yani birinci dakikadan itibaren beni hayal kırıklığına uğratan oyundan bahsediyorum. Çok da kazanmak gibi bir dertleri yoktu. Önceliklerini iki takım da birbirini tartarak, yani ilk yarım saat birbirini tartmakla geçti. Kaybetmeme stratejisi ön plana çıktı. Ben bunu beklemiyordum açıkçası. Çünkü bunun gerekçelerini işte Montella ile beraber sürekli oynamaya çalışan ve hücum hattında çok önemli silahları olan bir Adana Demirspor'dan bahsetmiştik. Galatasaray'a dönüp geldiğimiz zaman son haftalarda hücumsal geçişleri çok daha iyi yapan, ileriye doğru oynama hızını arttıran bir Galatasaray'dan bahsetmiştik ama görülen o ki iki teknik adam da bu akşamki stratejilerini bir puan üzerine kurmuş. Çünkü kağıt üzerinde Okan Hoca diyor ki Adana deplasmanı, ligin iyi takımlarından, buradan kaybetmeden dönerim. Hafta sonunda zaten derbi var. Hiç de bir sorun olmaz diye düşünüyor. Adana Demirspor da Galatasaray'dan gereğinden fazla korkmuş yıldız isimlerinden. Biraz daha cesur oynamış olsalardı hem skor olarak hem oyun kalitesi olarak belki bir şey çıkabilirdi. Daha iyi bir oyun çıkabilirdi. Umarım benim bu hayal kırıklığım, tahminimdeki hayal kırıklığım yarın derbide de tersi olur da en azından haftayı <laughs> futbol sever olarak kötü kapatmayız.
Evet.
Galatasaray'a dönüp gelecek olursak şunu söyleyebilirim. Yani Okan Hoca şu anda elindeki derin kadroya rağmen şu maçı oturup izlemesi lazım. Niye bu kadar az üretken bir takımım var diye.
Yani evet iki tane üç tane pozisyonu var. Mertens'in en son direkten dönen gerçekten kaçması çok tuhaf bir pozisyondu. Üst direğe de çarptı. Sonra Mertens'in oyundan çıktığı andan bir dakika önceki pozisyonundan bahsediyorum. Bu gol olabilirdi ama bu yine Galatasaray'ın bir şeyleri doğru yaptığı anlamına gelmezdi bugün. Yunus ve Kerem bağlamından hocanın bu zorunluluktan nasıl çıkacaksa bir an önce çıkması lazım. Yani Yunus'la Kerem takımdan başka bir şey oynamaya çalışıyorlar ve hiçbir şey oynamıyorlar. Yani hocanın taktiksel varyasyonunda bu iki oyuncunun pozisyonu çok önemli. Bunu altını çizerek söylüyorum. Kerem ve Yunus'un çok daha orta alanda mücadele etmesi, çok daha fazla ileriye top taşıması ve çok daha fazla orta açması lazım. Fakat bugün ikisi beraber 9 tane şut atmışlar, bir tanesi kaleyi tutmamış. Ortaları falan zaten saymıyorum. Ne oynadıkları belli değil bu iki çocuğun da. Hoca ne yapacaksa Rashica'yı bir an önce takıma monte etmeli. Kazımcan'ı mı hazırlayacak, sola koyacak ya da Berkan'ı başka bir pozisyonda mı kullanacak? Barış Alper Yılmaz'ı mı daha aktif hale getirecek bilemiyorum. Bunu Okan Hoca'nın yapması lazım. Galatasaray Kerem ve Yunus dokunulmazlığından çıkmadığı sürece hücumsal gücünü artıramayacak. Çünkü bu iki oyuncunun da çok böyle bir derdi yok. Nasıl olsa biz oynayacağız diye biliyorlar. Haftaya da bizi yazacak hoca diyor. Yerli oyuncu oynatma zorunluluğundan ama bugün Galatasaray'ın böyle bir zorunlu, daha doğrusu bütün takımların yerli oyuncu oynatma zorunluluğu olmasa bu iki arkadaş yedek kalacakları kesindi. Biraz da zor formaya görürlerdi. Böyle de devam ederse Okan Hoca bu sorunu büyütmeden çözmek zorunda. Çünkü burada yatıyor bence bütün hücuma çıkış hızı, kalitesi, diğer oyuncularla uyumsuzluk var. Çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Bunu çözmesi lazım hocanın.
Evet, Galatasaray'ın iç sahada aslında deplasmanda da yenilmediğini biliyoruz. Hani bu akşam da yenilmedi ama iç sahada da avantajını her zaman koruyabiliyor.
Beril, Galatasaray taraftarı aman aman 0-0 bitti. Aman işte gol yemiyoruz, atamıyoruz ama puan alıyoruz. Bunları Galatasaray taraftarı yemez. Genç bir taraftar kitlesi var Galatasaray'ın. Galatasaray takımının taraftarı oyunda üstünlük, dominasyon ve gol ister. Sonuç ister, skor ister, gol diye bağırmak ister. Yani bu takdir alacak bir oyun değil. Yani şu ana kadar Okan Buruk kampanyası bence başarısız. Yani düne kadar başarılı diyordum. Yani değişikliği oyuncularla sonucu alıyorsa eyvallah. Bugün de aa bak yine bak Seferovic aldı. Bak Seferovic değiştirecek. Okan Buruk şeyi devam edecek. Şansı devam edecek. Gerçekten şansmış. Yani ya bir milli takım arası verildi. Bir takım bu kadar mı? Cümle kuramıyorum ya gerçekten.
Ya aslında karşısındaki takıma göre değişen.
Aklım almıyor. Yani radikal bir sonuç yapıp yedek kalecisi kim? Metin şeyin Galatasaray'ın.
Yani Okan.
Okan.
Abi Okan iyi kaleci ya. Gerekirse bazı maçlara Okan'la çık. Ha Muslera çok değerli bir adam. Çok acayip bir kurtarış yaptı maçın başında. O olmasa
Bugün de maçı da tuttu yani. O da var
Evet.
tuttu maçı, evet.
şimdi.
Yani ben maç öncesinde, ben Galatasaray uzmanı değilim. Yani basit bir spor adamıyım. Maç öncesinde ne dedim? Mertens ön tarafta çabalar ki o çabaladı.
Evet.
Muslera da denge takımın dengesini sağlar. Sacha Boey eskisi gibi oynarsa iyi olur dedim. 3 aşağı 5 yukarı tutturmuşum. Ama bunu bilmek için dahi olmaya da gerek yok. Yani bir teknik adam gerektiğinde radikal bir önlem alabilmeli. Yani hop Kerem gel bakayım hayatım deyip Barış Alper'i sunmalı. Berkan'ı sahaya sunmalı. Yani o 8+3 kıskacından çıkabilmeli. Ben Kerem'le ilgili bir hikaye anlatmak istiyorum. Kerem'le Yunus'la ilgili. Küçük çocukken Şeref Stadı'na gittim. Beşiktaş'ın seçmelerine katıldım. Çok iyi çalım atıyorum. Birebir de çok iyi adam geçiyorum falan. Böyle iyi bir adamım, iyiyim çocukken. Hamdi Serpil Tüzün başında iki gruba ayırdılar bizi. Başlattı, iki grupta oynuyoruz. Biz beyazız, onlar siyah takım. Ya bir çalım attım, bir çalım attım, tak vurdum. Biraz küçültmüşlerdi sahayı. Tak gol oldu. Düdük çaldı, dedi ki şahsi oynama, paslaşarak oyna. Sonra tekrar başladı. Bana verdiler. İçeri girdim, sola çektim, vurdum, avuta gitti. Hoca bir daha itiraz etti. Bir uygun pozisyonda vermedim. Sonra bir gol de attım. Düdüğü çaldı, çağırdı. Dedi ki futbol dedi paslaşma oyunudur. Paslaşmayı, paylaşmayı bilemezseniz öbür türlü egoist olursunuz. Sizi yıldız yapmak için, takımı yıldız yapmak için oynanır oyun dedi. Beni elemelerden çıkardı. Yıllar sonra NTV'de bu hikayeyi anlattım. O çocuk bendim, hoca da Hamdi Serpil Tüzündü dedim. Gülüştük, eğlendik falan. Kerem'le Yunus aynı bana benziyorlar. Repertuarlarında tek bir madde var. Hop girelim, rırt aradan gelelim, tak atalım. Yok abi, böyle bir futbol kalmadı dünyada. Maç mı izlemiyorsunuz? Maç izlettirin bu adamları. Oturtun, koyun Florya'da dev ekrana, izlesinler. Yabancı ne yapıyor? Çizgiye giriyor, içeri drive ediyor. Ya N'Koudou'yu izleyin en azından. Deyin ki bakın bu N'Koudou birebir de iyi. Tak giriyor, ediyor, eğiliyor ama önüne set çektikleri zaman hiçbir şey yapamıyor. Sizi de çözdüler. Demek ki bu futbol çok da değerli futbol değil. Bir yere götürmüyor sizi. Benim görüşüm bu açıkçası. Yani ben aklım almıyor.
Çok çok net, çok net. Yani dediğim gibi Okay abi, yani yabancı yerli oyuncu oynatma kuralı olmamış olsaydı bu iki arkadaş 11'e giremezlerdi. Şu anki halleriyle yani giremezler.
Giremezler.
Böyle de devam ederse Okan Hoca bir şekilde onu çözecektir diye düşünüyorum. Yunus da Kerem bugün inanamıyorum yani bu kadar nasıl pas hatası, bu kadar kalitesiz pası nasıl atabiliyorlar? Bu kadar vuruşları isabetsiz, zayıf ve amaçtan uzak, kafaları ne takımda ne oyunda belli olan şey bu. Galatasaray'ın ritminin bozuk olmasının, hücum ritminin bozuk olmasının başlıca sebebi Yunus ve Kerem'in bu rahatlığı, başka bir şey değil. Hoca orada artık bir şekilde dediğimiz gibi Barış'ı mı koyacak, Kerem'e mi koyacak, Kazımcan'ı ne zaman hazırlayacak, bir an önce hazırlanması gerekiyor. Sonuçta Dubai'yi oynadı bugün ama o da yani idare etti. Böyle böyle gitmesi çok zor gözüküyor.
Hani Fatih Terim'in sürekli olarak Demokles'in kılıcı gibi sallanmasına karşıyım ben de. Çünkü Galatasaray'ın Fatih Terim'den başka da kahramanları yaratmaya, onlarla büyümeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ama diyorum ki ister istemez Icardi'yi oynatırdı burada. Sergio Oliveira'yı oynatırdı. Kardeşim Allah rahmet eylesin, dayın öldü. Antrenmanı yok ama sen büyük futbolcusun. Porto'dan geldin. Bu takımın geride kalan 6-7 haftada attığı şutların çoğunda sen vardın, direkleri geçemedin. Geçeceksin, çık oyna derdi. Farkı yaratabilirdi. Bir arkadaş Twitter'a yazmış. Benim de çok hoşuma gitti. Sanki kimsenin kalbi kırılmasın, herkes oynasın diye bir değişiklik yapıyor demiş. Doğru. Yani şu maç Sergio Oliveira'yı aradı. Şu maç Icardi'yi aradı.
Evet.
Yani Icardi hadisesi de büyük hadise bana kalırsa. Yani Icardi ile çıktığın zaman başka. Artı hafta içerisindeki İstanbulspor hazırlık maçı ve konuşulanlar. Mata ile çıkarım bu oyuna ben. Daha cesur bakarım oyuna. Eleştirileceği noktalar Okan Hoca'nın bence bu maddeler de o şeyin içerisine girer. Yani oyunda radikal bir değişikliğe çok ihtiyaç var. Çok ihtiyaç var.
Ya oyun değişecek o zaman ya da Okan Buruk.
Başka bir oyun oynamıyor. Bak Jesus'u yere göğe koyamıyoruz. Sonra diyoruz ki kendi kendimize ya abartıyor muyuz acaba? Jesus'u çok mu abartıyoruz acaba diyoruz. Abartmıyoruz ya. Fenerbahçe'nin ne zaman ne yapacağını bilemiyorsun. Yerden mi oynayacaklar, havaya mı kaldıracaklar, üçlü mü çekecekler, 3-4-3 mü, 5-3-2 mi oynayacaklar belli mi? Herkes her yerden çıkabiliyor. Herkes bir şey koyabiliyor. Geniş bir repertuarı var. Galatasaray'ın ne yapacağını ben anladığıma göre ben de bir yerde teknik direktörlük olsam ona göre oynayabilirim. Ama Galatasaray takımı az gol yedik, çok gol atamadık ama yürüyemez. O seyirci sabırsız bir seyirci, genç bir seyirci. Dur kardeşim diyecek bir seyirci. Ben şunu merak ediyorum Metin. Ya hazırlık pası diye bir mevhum var. Bazen hazırlık pası yaparsın. Kitleniyorsa, üzerine kapanıyorsa, topun arkasına geçiyorsa Adana Demirspor veya rakibin, alırsın hazırlık pası yaparsın. Al ver, al ver, al ver yaparsın. Onlar sana gelirler. Oyunun alanını genişletirsin ya da uzun atarsın. Hiçbir şey yok. Alan hop ileriye gidiyor. Hop kaybediyor. Buraya geliyor. Hop kaybediyor. Buraya gidiyor. Bu nasıl bir şeydir ya? Okan Buruk UEFA Kupası görmüş bir adam. Inter görmüş bir adam. Aklım almıyor gerçekten. Şaşırıyorum yani.
Ya ben de açıkçası Okan Hoca'nın basın toplantısını merak ediyorum. Takımından gerçekten memnun mu ya da bugün neden olmadığını, oyunun neden bu kadar aksadığını anlatacak mı yoksa işte burası zor bir deplasman mı diyecek? Yani 30-65'te galiba Adana Demirspor kırmızı kart gördü. Yani yarım saatte rakip 10 kişi ve gerçekten kötü bir defansı vardı.
Evet.
Özellikle ilk yarıda Adana Demirspor da bugün iyi de oynamadı. Yani hani Galatasaray'a kapanan, iyi direnen, savunmasıyla ön plana çıkan bir takım da değil. 10 kişi kalmış bir takım. Buna rağmen Galatasaray skoru alamadı. Bence zor Adana Demirspor deplasmanından gol yemeden beraberlik Berabere döndük deyip sevinirlerse şampiyonluk gider bu mantalitede olurlarsa Okan Hoca ya da takım. Yani şu takımı biz yenemedik, yenmeliyiz, daha iyi oynamayız derlerse o zaman bir ders almış olurlar. O yüzden hocanın da açıkçası basın toplantısını çok merak ediyorum. Neler söyleyecek.
Bir de şu var yani Adana Demirspor bugün çok acayip bir Adana Demirspor'da değildi. Yani zor deplasman falan değil yani hiç gelemediler.
Değildi onu. Bu sezonun en kötü futbolunu oynadı Adana Demirspor bence.
Kesinlikle öyle. Yani savunmada iki göbek oyuncu ki yani öyle çok acayip oyuncular olduğunu da söyleyemeyiz. Her hata kestiler. Yıldızlaştırdılar onları.
Evet.
Her hata kestiler. Ya farklı bir şey yap. Aynı şeyleri yaparak farklı sonuç alamazsın.
Sezon başından beri Galatasaray'ın gol atma sorunu olduğunu konuşuyorduk. Son birkaç haftada yani milli takım arasına girmeden önce o şeyini kırdı gibi gelmişti ama hala gol atma sıkıntısı var gibi görünüyor. Yani birkaç maç daha.
Evet ya bugün de pozisyonu 2-3 tane pozisyon sayı en son Mertens söyledim. İlk yarıda Mertens'in frikiğinden kaleci kurtardı. Mesela orada hazırlıksız bir Galatasaray forveti var Gomis ya da topu takip eden kimse yok. Yani orada da ilginç bir durum var. Bugün yine skoru alabilirdi 1-0'ı belki de 2-0'ı alabilirdi. Ama bitiricilik yok. Ben bunun hep altı Galatasaray'da şimdi 3 tane forvet var değil mi? Gomis, Icardi, Seferovic. Ya bunların üçü de belirli seviyede kendini ispatlamış oyuncular zaten. Bir ara baktım Galatasaray Gomis'ten sonra forvetsiz oynuyor. Yani Mertens ileride tamam o da oynar ileride ama hani siz 3 tane forvet oyuncusu almışsınız. Üçü de yabancı ve üçü de maliyetli oyuncu. Galatasaray bu sefer 10 numara aldığı oyuncuyu forvet oynatıyor. Ben bunu anlamıyorum gerçekten. Yani bunu anlamakta aklım fikrim almıyor. Seferovic bu kadar kötüyse o zaman neden oynatıyorsun? O zaman direkt Barış Alper'i forvet yap ki İstanbulspor hazırlık maçında da Barış Alper'i forvet oynattın. Gayet de pozisyona girdi. En azından kıpırdadı. En azından savunmayı hırpaladı. Seferovic'i izliyorum. Yani acaba hangi o da benden daha çok izliyor. <laughs> Ben televizyonun karşısından izliyorum. O sahanın içinden izliyor takımını. Yani bunları hocanın çözmesi lazım. Yani bir de Muslera'nın da işte söylediğimiz gibi iki tane bir maçın başında bir de sonra Onyekuru'nun pozisyonunda çıkardığı bir şey var.
Evet.
Çok önemli. Orada maçı da verebilirdi aynı zamanda Galatasaray.
Kesinlikle bugünün hani adamı kim desem Muslera.
Muslera'dır.
İki yarıdaki iki kurtarışıyla Muslera derim. Bir plan dışında bir plana ihtiyaç var. İşte Fatih Terim bunu yapar.
Evet.
Bir şekilde dağıtır. Başka şey yapar. Aynı karılmış kağıtla oyun açmaz.
Bir de bu kadroda Okay abi lafını böldüm. Kusura bakma da bu kadroda her türlü değişikliği yapabilirsiniz.
Estağfurullah.
Yani oyun oynanırken de yaparsınız. Oyuncu değiştirmeden de çözüm bulursunuz bu kadroyla.
Onu diyorum işte. Bravo.
Oyuncu değişikliğiyle de bulursunuz. Ama hiçbir şey olmadı. Senin dediğin gibi. Hiçbir çözüm üretilmedi.
Ya zihnen, hani zihnen ben ne yaptık? Biz oturduk üç kişi. Bir şey beslenmek istiyoruz. Hani hangi takımı tuttuğumuz şu bu falan hepsini at bir köşeye. Ya bu 2 saat iyi geçsin diyoruz.
Yani zihnimiz kabul etmiyor bir süre sonra. Telefonumuza bakıyoruz. Sigara içmeye çıkıyoruz. Bir çay mı içsek diyoruz. Normalde şöyle bakmamız lazım. Bize bir şey anlatmaları lazım. Hiçbir şey yok ortalıkta. <laughs> Yani o yüzden Fatih Terim diye ya Fatih Terim, Fatih Terim diye laf edenlere de kızmıyorum artık.
Evet.
Hakikaten Okan Hoca inanılmaz formsuz. Elindeki malzemeyi kullanma konusunda maalesef çok geride kaldı. Karşısındaki Adana Demirspor öyle acayip bir Adana Demirspor'da değildi. Ama yine de bugünün bence yine kötülerinden biri de Montella'ydı. Ben oyuncu tercihlerini hiç beğenmedim.
Evet.
Yani Emre Akbaba, sen Galatasaray'da Emre Akbaba'nın 9 numara oynayıp çözüm ürettiği herhangi bir maçı hatırlıyor musun? Daha dikkatli var mı?
Kesin.
Vardır belki, ben bilmiyor olabilirim.
Hayır. Yok, hiçbir zaman tercih de edilmedi.
Yok. Yok.
Bir de yani Emre Akbaba'yı kendi mevkisinden koparıyorsunuz. İyi olan bir 10 numaranızı kaybediyorsunuz. Forvet yapıyorsunuz. Bu sefer oynatacağınız forveti de kaybediyorsunuz. Yani Emre Akbaba'yı 9 oynatmanız hem sizin 10 numara pozisyonunuzu bozuyor. Bir de Emre de forvet oynayamadığı için forvetinizi de bozuyor. Yani iki oyuncu birden kaybetmiş oluyorsunuz Emre'yi 9'a alarak aslında. O da Montella'nın bugün ben kaybetmeyeyim, Galatasaray karşısında bir puan alırsam zaten kimse de bana bir şey demez mantığıyla hareket ettiğini düşünüyorum.
Kesin. Aynen.
Peki, çok teşekkürler Metin abi değerli yorumların için.
Teşekkürler Metin.
Ben de teşekkür
İyi
Bir soğuk su iç, biraz
ederim. İyi yayınlar.
geceler diliyorum.
dinlen. <laughs>
<laughs> Biraz dinlenelim. Derbiye hazırlanayım ben.
Derbi hazırlan.
Evet.
Bakalım ne olacak.
<laughs> Daha keyifli bir karşılaşma olsun. Teşekkürler Metin abi.
Umarım.
Hoşça kal.
Eyvallah. Görüşürüz Metin.
İyi yayınlar.
Eyvallah. Sağ ol.
Yani Beşiktaş'ın mesela geçtiğimiz haftalarda inişli çıkışlı dönemleri oldu. Fenerbahçe'nin ilk birkaç hafta nasıl geçecek diye düşündük ama şu 8. haftaya geldiğimizde her iki takım için de şunu söyleyebiliyoruz. Ya Fenerbahçe şu takıma 4 atar, 5 atar ya da Beşiktaş için de hani Weghorst var, Weghorst'a top gelirse şöyle olur, böyle olur. Ama sezon başından beri Galatasaray için bunu bir defa bile söyleyemedik.
Şablon aynı Beril, işte az önceki sohbetimizdeki gibi. Beşiktaş'ın şablonu tek. Galatasaray'ın şablonu da tek. Beşiktaş biraz bir buçuk şablona dönüyor. Aa bak bunu yaptılar diyorsun. Kanatları değiştiriyor falan. Fenerbahçe'nin bir sürü opsiyonu var. Bu teknik adamın nasıl hazırlandığıyla alakalı. Yani bir hazırlanma pratiği diye bir şey de var. Zihin pratiği diye bir şey var. Ya İsmail'in takımını niye bozdu dedik. Meğerse İsmail Hoca'nın oynattığı oyuncuları zaten kullanacakmış. Hepsini teker teker şöyle bir sürdü sahaya, oynattı, baktı. Sonra dedi ki benim elimdeki 11'ler şu, şu, şu elin. Bak Jesus'un elinde bence 5 tane ilk 11 var. Okan Hoca'nın da, İsmail Hoca'nın da, Valerie'nin de elinde birden fazla 11 yok.
Birden fazla kalıp yok. O yüzden iyi teknik direktör götürür. İddia ediyorum yarınki maç ne olursa olsun. Derbiler acayiptir. İsmail Jesus'la Emre Belözoğlu açık ara yapabilirler. Açık ara yapabilirler. İlhan Palut da arkalarına takılabilir. Çünkü ben anlayabiliyorsam izleyici olarak ne olup ne bittiğini ve ne olup ne bitmeyeceğini onlar da anlamazlar. Ya onlar da bir yere gidemiyorlar demektir. Özetle büyük bir zaman kaybıydı bizim için. Olsun diyelim.
Bir yemek sepetine gidelim.
<laughs> Yemek sepetine gidelim.
<laughs> Evet.
Lezzetli bir şey bulabilecek miyiz bakalım.
Evet, lezzetli bir şey. Bence Adana Demirspor tribünleri gayet lezzetli görünüyordu.
Tabii yani sadece Demirspor tribünleri şahane.
Çok güzel. Evet.
Gelmişler insanlar. Maçlarını izliyorlar.
Çoluk çocuk gelmişler. Çok sayıda çocuk vardı mesela maçta. Çok güzel bir görüntü vardı tribünlerde.
Evet. Güzel görüntü. Yani lezzetli derken acılı Adana kıvamında diyebiliriz <laughs> aslında maça.
Of, bugün gördüm Twitter'da muhabirler giden, işte deplasmana gidenler, herkes paylaşmış böyle Urfa, Adana kebaplar, etler çok güzel görünüyordu. Dumanlar, Süper Lig hesabı bile paylaşmış Twitter hesabında.
Eskiden Gaziantep deplasmanları popülerdi. Şimdi Gaziantep deplasmanları popüler. Adana deplasmanları popüler.
Evet.
Biraz da gazeteciler yaşasın yaşayacaklarını gerçekten. Yani muazzam bir şey yok yani.
Evet, güzel görüntüler.
Muslera'nın kurtarışları belki hani lezzet olarak anlatılabilir.
Evet.
Hani servis anlamında öyle acayip bir al dağıt dercesine bir servis görmedim.
Hiç yoktu, evet. Asist.
Hız dersen bir hız varsa bizi uyarsın, önersin arkadaşlar. Var mı?
Bir Torreira'nın şutu vardı hızlı giden.
Bilemiyorum. Kale ya şut atılması gereken yerde pas veriyorlar. <laughs> Pas atılması gereken yerde şut çekiyorlar.
Evet, tatsız, tuzsuz bir maçtı.
Değişik bir akşam geçirdik. Biz de izleyicilerimize 2.5 üstü olur bu maç demiştik. <laughs> 0-0 kaldı.
Olmadı. <laughs> Çok gergin geçti zaten içeride de maç. <laughs>
<laughs>
Peki, Yemek Sepeti'ne teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Şimdi yarınki mücadele için birkaç yorum isteyeceğim sizden. Çünkü siz yarın burada olmayacaksınız.
Maça gideceğim.
Evet, maçta olacaksınız.
Bence Fenerbahçe favori ama Beşiktaş avantajlı. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır'a döndü bu biliyorsun. Yani ev sahibi olmak büyük bir avantajdır her zaman. Onu Beşiktaş kullanacaktır. Ama öbür tarafta müthiş bir teknik adam var. Yani Valerien Ismael'den daha tecrübeli bir teknik adam var. Daha okumuş bir teknik adam var. Oyunda daha çok yıpranmış ve yenmiş bir teknik adam var. Elindeki kadrodan da çok geniş bir şekilde kullanma. Yani elinde bir palet veya palette bir sürü renk var. Oraya galibiyeti çizebilir. Valerien Ismael'in elindeki renkler az. Yani N'Koudou'nun sakatlanması yarın hayır mı şer mi göreceğiz. Çünkü N'Koudou Beşiktaş ataklarının sezonun başından beri komuta merkezinde.
O adam topu alıyor, taşıyor, bekleri son çizgiye kadar kovalatıyor kendisine, çeviriyor, şut atıyor. Weghorst'u besliyor. Weghorst'un koşu alanı bulmasını sağlıyor. Stoperlerin arasında. İşte o yok. Ghezzal oynayacak mı bilmiyorum.
Dün Ghezzal paylaşımı yapıldı sosyal medya hesabından. Genelde böyle paylaşımlar yapıldığında ya da maç görsellerine futbolcunun fotoğrafı koyulduğunda dönüyor ya da oynayacak anlamını çıkartıyoruz biz. Koyulan fotoğrafta hani sanki oynayacak gibi öyle bir izlenim veriyordu.
Ne?
Göz kırpmalı şöyle falan.
Yani işte iyi bir Ghezzal oyunu oynarsa belki etki edebilir.
O da sonuçta uzun zamandır yok. 4-5 haftadır yok.
Yok evet.
O anlamda
Yani o zaman haberi yok. Daha ateşli bir maç bekliyorum. Daha farklı bir maç bekliyorum.
bu akşamkinden daha.
Ya şöyle düşünüyorum. Rennes deplasmanında oynadıkları oyunu oynarlarsa Beşiktaş'ın başına çok büyük iş çıkartırlar. Yani kenardan İrfan Can Kahveci giriyor oyuna. Galatasaray'da bugün bir tane yerli yoktu oyuna girecek.
Evet.
Yani hani Weghorst'un tek başına sonucu değiştirebilecek kapasitesi yok. Weghorst'a servis yapılması lazım. Ghezzal'ın iyi olması, Muleka'nın iyi olması. Redmond'un oynatılması lazım. Bugün iddia ediyorum son yarım saatte Rashica'yı oyuna alsaydı, alabilseydi, yani 8+3 sağlayabilecek oyuncuları da var yerli. Bir riske girseydi daha farklı olabilirdi iş. Daha farklı olabilirdi. Yani Redmond'ı bir önceki maçta gördüm. Çok iyi başladı. Sonra oyunu almadı ikinci maçta falan. Yani teknik direktör farkı Fenerbahçe lehine.
Evet.
Oyunculara bakıyorum. Ya oyuncuların hepsi hazır. Hepsi istim üzerinde. O da artı. Ama ev sahibi.
Bu arada Ersin'le sözleşme uzatıldı tam derbi öncesinde bugün.
Evet.
Bu da derbi öncesinde yapılması bunun, bu kararın yeni alınması.
Yani bu bir daha önce yaptığımız hataların ceremesini çekmek istemiyoruz demektir. Büyük hata. Yani net bir şekilde şu çıktı ortaya. Ersin'i sözleşme imzalamıyor diye cezalandırdılar ama Beşiktaş cezayı, faturayı ödedi.
Evet.
Ve Ersin de şimdi birdenbire panter kesilecek midir bilmiyorum ama Altay da bazen çok saçma hareketler yapıyor. Ersin de yapıyor.
Hı hı.
Kalecilerin performansları da belirleyebilir oyunu. Yani Jesus istediği iyi oyuncuyu, iyi oyunu kurgularsa kurgulasın. Bir tane serseri topu yediğiniz zaman bütün bir çuval inciri berbat ediyorsunuz. Aynı şekilde Beşiktaş'ta aynı cümlelerle anlatılabilir.
Evet.
Ev sahibi olması hasebiyle Beşiktaş'ı, daha geniş bir repertuarı olması hasebiyle de Fenerbahçe'yi, iki teknik adam üzerinden anlatacaksam da Jesus'u ağır basan taraf olarak görüyorum.
Bu arada 2007'den beri ilk defa iki takımın başında iki yabancı teknik adam olduğu bir maça çıkıyorlar. Bakalım bu sezon uzun zaman sonra <laughs> yabancı teknik adamdan şampiyonluk gelecek mi herhangi bir kulüp için?
Hayırlısı, hayırlısı olsun diye. Valla ben Emre Belözoğlu'nu bu hikayede favori görüyorum. Kim ne derse desin.
Yani hani hep futbolda komplo teorileri üretilir ya. Bu sene şöyle, bu sene şöyle, bu sene işte artık Fener'i şampiyon yapmaları lazım. İşte Galatasaray'ın Beşiktaş artık olmalı. İşte Trabzon'u itiyorlar, onu çekiyorlar. Vardır ya o muhabbetler. Bu sene de seçim yılı, işte seyircisi çok olan takımlardan birisinin şampiyon olması insanları rahatlatır falan. Bu hakemler ve sistem üzerinde hakikaten o anlamda pozitif bir etki yaratıp da birileri itmeyecekse şayet, öyle bir şey gerçekten yoksa Başakşehir açık ara götürür bu ligi. Bir kere yerli hoca avantajı var, iki geniş kadro avantajı var, üç baskı altında değiller. Bak bugün yine kazandılar, bir gol yediler şimdiye kadar.
4 Mesut Özil 3 ay sahalardan uzak kalacak.
Mesut da yok üstüne üstlük, her şey kafa rahat.
<laughs> Evet.
Yani yemin ediyorum ya böyle bakarlar Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon. Abi kaç puan oldu filan diye. Yani ben şimdiden yani gerçekten hiçbir müdahale şart şurt falan yoksa eğer Başakşehir'i tutamazlar. Gayet akıllı futbol oynatıyor Emre Belözoğlu.
Bugün yine kazandılar. İlk gollerini de yediler ligde.
Evet, bugün hiçbir şey değil yani.
O da penaltıdan.
Ha, penaltıdan gol yemişler.
<laughs> Peki, teşekkürler Okay Karacan.
İyi bir cumartesi akşamı diliyoruz.
İyi akşamlar, hoşça kalın.